Evet arkadaşlar, okkalı bir soruya geldik. Böyle en çok zorlanacağınız sorulardan biri. Kerem bilgisayarda özdeş karelerden oluşan iki şekil çizmiştir. Şurada şekilleri görüyorsunuz. Kerem bu şekillerden birinin alanını yüzde on iki buçuk oranında küçültüp diğerinin alanını yüzde on iki buçuk oranında büyüterek alanları farkı şöyle olan aşağıdaki iki şekli oluşturmuş diyor. O zaman aşağıdaki şekillere gideyim şimdilik. Bakın şu, hatta şurada önce size bir şey göstereyim. Bakın bunun bir kenarını A kabul edelim şimdilik. Çünkü özdeşmiş bu her birinin karesi. Hmm, kenarları yani. O zaman bunların her birinin alanı A kare olacaktır. A kare olacaktır. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört tane A kare var. Burada da dört tane A kare var. Şimdi bakın buradaki dört tane A kareyi yüzde on iki buçuk oranında küçültmüş. Buradakini de büyütmüş gibi düşünün. Hani soruyu bu şekilde yorumlayarak devam edeceğiz. Ekran sığmıyor diyor arkadaşlar. Bu şekilde e, büyütüyorum. Üst taraf zaten artık bana lazım değil. Şimdi dört A kareyi ne dedik? dört A kareyi burada yüzde on iki buçuk oranında düşüreceğiz. Bakın önce ben bir yüzde on iki buçuğun ne olduğunu tam bileyim. yüzde on iki buçuk nedir? Şuraya bir sıfır eklersem virgülü bir tane sağa kaydırırım. Ne olur bu? yüz yirmi beş bölü bin olur. yüz yirmi beş şimdi bin yüz yirmi beşin kaç katıdır? sekiz katıdır. Yani burası aslında bir bölü sekizdir. Tamam mı? Şimdi ben dört A kareyi dört A karenin sekizde biri kadar küçülteceğim. Yani dört A kareden neyi çıkaracağım? dört A karenin sekizde birini çıkaracağım. dörtler sadeleşirse burada dört ile sekiz sadeleşirse altta iki kalır. Ne olur? A kare bölü iki. Yani A kare bölü iki oranında küçülteceğim arkadaşlar. Ne olacaktır bu? iki kere dört sekiz. bir çıkar yedi. yedi A kare bölü iki. yedi A kare bölü iki. Peki ekleyince ne yapacağım? Eklerken şu A kare bölü ikiyi ekleyeceğim. Bakın şimdi bu sonucu buldum. Şuraya yedi A kare bölü iki yazıyorum. Bu bu kadar artık. Şimdi bir de büyüteyim. Yani bunu artı yapayım. Ne olacak? iki kere dört sekiz. bir daha dokuz. dokuz A kare bölü iki. Diğeri de ne olacaktır? dokuz A kare bölü iki olacaktır. Şimdi bu aradaki farkı diyor bize değil mi? Bakın soruda ne demiş şurada? Evet, büyüterek alanları farkı şu olan iki şekil oluşturmuştur. O zaman bundan bunu çıkaracağız. Bakın dokuz A kareden yedi A kare çıkarsa A kare kalır. A kare kalır. Bölü iki. Değil mi? Pardon, iki A kare. dokuzdan yedi çıkarsa iki kalır. iki A kare bölü iki. ikiler sadeleşir. Bakın ne kaldı elimde? A kare. Bakın bu neye eşitmiş? Bakın A kare neye eşitmiş? Bana soruda vermiş. Şu ifadeye eşitmiş. dört x kare artı on iki x artı dokuz. Peki ben bu dört x kare şurada yazarak size ufak bir şey anlatayım. dört x kare artı on iki x artı dokuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Siz tabi bunları ezbere bildiğiniz için normalde direkt yapıştırmanız lazım. Bu nedir? iki x artı üçün aslında parantez karedir. Bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Peki hocam biz bunu nasıl yapacağız? Aklımıza gelmedi bu şekilde. Biz ezbere bilmiyoruz. Nasıl yapacağız? Bakın size bir teknik öğreteyim. Bakın ilk baştaki sayının kökünü alın iki x.
Bunun kökünü alın. Hani tam kare ise bu ikisi zaten yüksek ihtimal öyle bir şeydir. Kökünü aldınız üç. Ne olacaktır arkadaşlar bakın. Birinci ile ikincinin iki katını alın. Bakın aşağı a'yı verdim bana verdi. O zaman bu bir tam kare ifadedir. iki x artı üçtür. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi iki x artı üç parantez karesini aldık. Bu neye eşitmiş? iki x artı üçün parantez karesi neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. O zaman ben bu kareleri götürürsem A neye eşitmiş arkadaşlar? iki x artı üçe eşitmiş. Zaten benden neyi istemişti dikkat ederseniz? Karelerin bir kenarının uzunluğu. Ben alanını ifade etmiştim. Alanlar farkını. O zaman bir kenarı nedir? iki x artı üçtür. Cevabım Bursa olur.